Elif, öfkesiz bir yaşam. Ee, öfkenin kaynağı çok basit aslında.
Bir yıl öncesine baktığımda acayip müthiş bir şekilde öfkeli bir insandım.
Zihnimizde eğer, çok iyi dinleyin burayı, eğer zihnimizde dış dünyadan bize yüklenmiş, bize ait olmayan kalıplar varsa, beş tane bu işin ana prensibi var ve bunun beşini de birden yapmamız gerekiyor.
Çarpık bilinç olduğu sürece gerçekten zorlanıyoruz ve tek yolu zihnimizi çalışmak.
Yollardan biri. Şimdi buradan bugünün konusuna geçmek istiyorum Elif. Öfkesiz bir yaşam bugünün konusu. Benim de yıllardır böyle çok yorum aldığım ve çok e, bazen de tepki aldığım, yani öfkesiz nasıl olunur falan, böyle bir şey mümkün değil. Bence çok saçma bir şey öğretiyorsunuz falan. Şimdi burada e, şöyle bir konu başlığına bugün değinmek istiyorum. Muhtemelen sen de şu anda yüzünün e, yüzündeki mutluluk ve tatmini ben görüyorum. E, Elif'i işte bir sene önce de bir buçuk sene önce de e, tanıdığım için, ilk eğitimlerine, eğitimlerimize başladığındaki Elif'i bildiğim için şu andaki tatminini, şu andaki duruşunu, şu andaki dengesi gözüküyor yani. Hani herhalde Elif'le aynı grupta olan, eğitim gruplarında olan herkes söyleyecektir ve yaşamdan tatminin gözüküyor. Burada şöyle bir örnekle başlayacağım Elif, sonra da senin deneyimini soracağım. Çünkü bu e, hakikat şu anda anlatacağım ve senin gibi yüzlerce öğrenci veya yüzlerce kişi de aynı şekilde anlatabiliriz. E, öfkenin kaynağı çok basit aslında. Çok basit anlatacağım. Öfkenin kaynağı kendi değerlerimizle hizada olmayışımız, hayat amacımızla hizada ve önceliklerimiz, önceliklerimizle hizada yaşamayışımız. Toplumun değerlerine göre, toplumun yargılarına göre veya dış dünyanın kalıplarına göre size empoze edilmiş, size yüklenmiş bir bakıma beyniniz yıkanmış gibi öyle olmalı, böyle olmalı, şöyle olmalı, böyle yapılmalı e, gibi düşüncelerle yaşanmış bir yaşamda öfkenin olmaması mümkün değil. E, dış dünyanın gerçeğiyle yaşayıp kendi iç gerçeğinizle yaşamayışınız, gönlünüzü, canınızı, öz varlığınızı değil, dış dünyanın saçma sapan kalıplarını seçiyor olmanız öfkenin kaynağı. Dolayısıyla eminim Elif böyle şeylerin var senin, çünkü biliyorum. Örnek vereceksin öfkeyle ilgili. Yani bir sene geriye gittiğinde bugünkü gibi, bugünkü zihin seviyende olmadığın için ve zihninde birçok kalıp olduğu için veya zihninde öyle yaşamalıyım, böyle yapmalıyım, şöyle bir insan olmalıyım, doğru olan budur, yanlış olan budur diyerek iç doğrularına göre değil, dış dünyanın sana yüklediği anlamlara göre yaşamaya çalıştıkça, kendi öz varlığının yolundan koptukça, kendi değerlerinle, önceliklerinle aslında çok basit bir şekilde canın nasıl istiyorsa öyle yaşamadığında nasıl bir insan olduğunu hatırlayacaksın. Oradaki öfkeyi görebiliyor musun? Yani bunu o Elif'te öncelikleriyle yaşamayan, değerleriyle hizada olmayan, kendini seçmemiş Elif'in öfkesinin ne kadar fazla olduğunu, şu an değerleriyle hizalandıkça, zihniyle çalıştıkça, o kalıpları yıkıp kendi öz varlığının yoluna girdikçe öfkenin ortadan kalkıp nasıl bir tatminin, iç huzurunun, mutluluğun geldiğini görebiliyor musun?
Aynen.
Peki o şeyi senden dinleyelim.
Kesinlikle. Kesinlikle görüyorum. Ee, bir yıl öncesine baktığımda acayip müthiş bir şekilde öfkeli bir insandım. Ee, geçmişi yargılıyordum, geleceğe karşı yargım vardı. Ee, hep mesela suçlayacak birilerini buluyordum. Her zaman karşımdaki suçluydu. Ben aslında hep doğruydum. Müthiş bir şekilde bir öfke e, şeyi içinde dönüp dönüp duruyordum. E, Zihnimle çalışmaya başlayınca şunu fark ettim. Aslında her şey benim içimde olan ve dönüştürmeyi bekleyen episodik anılardan başka bir şey değildi. Bütün her şeyin kökeninde benim episodik anılarım vardı ve onları tek tek çözmeye başladıkça bütün hayatım değişti. Tamamen huzurlu bir insan olmaya başladım. Her şey değişti. Hayatımın bütün alanında bunun etkisini gördüm. Özellikle çocuklarım sakinleşti. Ben sakinleştikçe. Ee, yani müthişti benim için. O andan bugüne kadar inanılmaz bir değişim oldu. Ne kadar anlatsam yani e, saatler yetmez.
Bu arada yorumlarda biri demiş ki hemen hemen her sohbette değerlere, bu arada biri Canan diye biri Breath Up konusunda ne kadar öfkelendiğinizi hatırlatırım size sevgili Nevşah. Üstelik ekibinin yaptığı hatayı bana mal ederek Canan Hanım ben sizi tanımıyorum bile. Yani neden bahsettiğinizi bilmiyorum. Biriyle karıştırıyor olabilir misiniz acaba? Ee, Merve demiş ki içsel kabul, hep olumsuz taraflarını kabul etmem gerekiyor gibi hissediyordum. Aslında Merve ikisi birden, hem olumsuz hem olumluyu kabul ettiğimizde nötrleniyoruz. Hocam hemen hemen her sohbette değerlere, değerlerimizle hizada olmaktan bahsediyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Süper bir soru. Ee, Elif diyorlar ki her sohbette, tabii ki her sohbette bundan bahsedeceğim. Çünkü bir insanın gerçek tatmini yakaladığı, gerçek huzuru yakaladığı, gerçekten e, kendi varlığıyla hizalanıp böyle çiçek açtığı, ışıldamaya başladığı ve ilhamla hayatı yaşadığı seviye, değerleriyle hizalandığı seviye. Bu tabii yani şunu anlamamız bence çok önemli. Böyle yayınlar bu yüzden çok çok önemli arkadaşlar. E, zihnimizde eğer, çok iyi dinleyin burayı, eğer zihnimizde dış dünyadan bize yüklenmiş, bize ait olmayan kalıplar varsa, Zihnimde ne kadar çok benim öz varlığıma ve öz düşünce şeklime uymayan, hizada olmayan, dış dünyadan yüklenen kalıp varsa, ben o kadar kendimden kopuk olduğum için bunun olduğu seviyede değerlerimizi anlamak çok zor. Bu yüzden bir prosese ihtiyacımız var. Yani ben size emin olun, Elif de bunu teyit edecektir, yüzlerce öğrencim de aynı şeyi söyleyecektir. Emin olun, beş dakikada yapabileceğiniz ve kendi de öz değerlerinizi fark edebileceğiniz bir egzersiz olsaydı o egzersizi verirdim. Olmuyor. Yani gerçekten çok derin bir çalışma yapıp tekrar tekrar çalışıp bir de aynı şekilde aynı zamanda zihnimizle çalışmamız gerekiyor. Yani tek başına hayat bir bütün olduğu için tek başına bence, belki bununla ilgili de konuşabiliriz Elif, tek başına bence ne değerlerini fark etmek için bir prosese girmen, ne sadece zihninle çalışman, ne sadece meditasyon yapman, hiçbiri tek başına müfredatın verdiği etkiyi vermiyor. O yüzden zaten müfredat var ve zaten olmazdı yani hani başka türlüsü.
Aynen.
Beş tane bu işin ana prensibi var ve bunun beşini de birden yapmamız gerekiyor. Yani niye Nevsah Enstitü müfredatında beş ana prensip var? Nefes, meditasyon, değerler, hayat amacı, zihin çalışmaları ve stratejik planlama. Çünkü bunlar hep beraber yapıldığında gerçekten öz varlığımızla hizalanıp uyanışımız gerçekleşiyor. Bu arada e, bir dakika, Elif Hanım yaşadığı değişimden bir anekdot anlatabilir mi demişler. Sana bırakıyorum. Anlat bakalım.
Yani e, mesela e, eşimle olan ilişkimden bahsedebilirim. E, eğitim öncesi eşimle olan ilişkim bayağı e, gerilim doluydu. Bayağı e, tartışmalı bir ilişkim vardı. Eğitimden sonra, eğitime başladıktan sonra bu iliş- ilişkimiz bayağı bayağı ilerledi ve e, birbirimizi ne kadar çok sevgiyle bağlı olduğumuzu fark ettim. Benim e, içimdeki öfke azaldıkça eşime olan e, sevgim ön plana çıktı. Eşime karşı duyduğum...
Bu arada burada bir dakika durduracağım seni eşine olan sevgin. Çünkü burada Öztürk Mihriban diye biri, bayılıyorum bu atıp tutanlara bilmeden etmeden. Nevşah Hanım, sizin fikirlerinizi adeta beyin yıkamanız neticesinde, çok komik. Herhalde tek yapmadığım şey bu. Çünkü insanları sorgulamaya davet ediyorum. Hiç tanımıyorsunuz beni demek ki. Nice tanıdığım aileler parçalandı. Bundan da bahseder misiniz? Benle çalışıp Öztürk Mihriban, müfredatta ilerleyip, öğrettiğim metotları uygulayıp herhangi birinin ailesinin parçalanması mümkün değil. Tam tersine tekrar eşine aşık olur. Garantisini veriyorum. Elif garantisidir. Benle çalışan yüzlerce kişi garantisidir.
Tam da onu söyleyecektim.
Bayağı uçuk atmışsın yani. Hani hiç konuda haberin yok. Çok gülünç.
Ee, ve tam da Elif ilişkisinin nasıl başka bir yere taşındığını falan anlatırken, yani öğrettiğimi, eğer böyle biri de varsa öğrettiğimi uygulamamıştır, yarıda kesip bırakmıştır falan, kendi kendine bir şey yapmıştır.
Kesinlikle.
Çünkü e, bir ilişkinin veya bir ailenin parçalanması veya bir ilişkinin bitmesinin sebebi eşimize karşı veya aileyle ilgili bir takım şeylere karşı çarpık düşüncelerimiz ve yargılarımızdır. Bunlarla çalıştığınız zaman ilişkiler bitmez. O yüzden bilge bir seviyede nötr bilinçte olan kişilerin evlilikleri uzun süre, ömür boyu yürür. İlişkileri çok daha sağlamdır. Eminim Elif bunu görüyorsundur. Yani bilincin nötrlendikçe, benle çalıştıkça, bilgeleştikçe, yönetici bilimde, bilince geçtikçe eşinle arandaki ilişkinin, bağın nasıl arttığını, öğrencilerim genelde bunu deneyimliyor.
Aynen.
Tam tersini değil.
Aynen.
E, o yüzden kimden bahsettiğinizi bilmiyorum ama e, muhtemelen karıştırıyorsunuz biriyle diyeyim. Evet Elif, ilişkinden istiyorsan devam et. Çünkü senin gibi yüzlerce kişi var yani şu an eğitimlerde, müfredatta e, ilişkilerine yüklediği anlamlar, çarpık bakış açıları, bunları nötrledikten sonra e, eşiyle çok bağlanan, e, çünkü bazen e, yaptığım paylaşımlardan da hatırlayacaksınız, her ayrılık insanın kendinden ayrılması sonucu olur.
Evet.
Her ayrılık, yani ben de bilincim bu seviyede olmadığı zaman ayrılıklar yaşamış bir kişi olarak bunu biliyorum. Ayrılıkların tamamı alt bilincin eseridir. Bizler hayata çarpık baktığımızda zaten ayrılacağımız kişileri seçeriz. Hayata çarpık bakış açılarımız olduğunda yanımızdaki kişiyle devam edemeyiz. Nötr bir bilinçte olan bir usta ilişkilerini yönetir. Nevsah Enstitü müfredatı da bir ustalaşma okulu olduğu için ve sizin hayatla ilgili sadece ilişkileriniz değil, her alanda ustalaşmanızı sağladığım için kariyerinizde, işinizde, parayla olan ilişkinizde, birikiminizde, eşinizle olan ilişkinizde, ilişkilerinizde çok köklü ayrılıkların olmadığı, köklü, özellikle sizin ayrılığı seçmediğiniz, çünkü bilinç ayrılığı seçmiyorsa hiçbir şeyden ayrı kendi görmüyorsun ve herkesle bir bütünsün, herkes senin ailen, eşinle çok derin bir ilişkiye sahipsin. Ee, bu da oluyor. İstiyorsan eşinle olan ilişkiden e, bahset. Orada özellikle o öfkenin ortadan kalkıp, yargıların ortadan kalktıktan sonra, ben izledim çünkü bunun oluşunu.
Evet. <laughs> Evet, eşime karşı o kızgınlığım ortadan kalktı. Ona karşı olan öfkem ortadan kalktı. Kendi değerlerimi keşfettikçe onun değerlerine saygım arttı. Ee, ve aramızdaki çatışma tamamen ortadan kalktı. Birbirimize sevgi, saygımız arttı. Bu da tabii ki olumlu olarak aile düzenimi daha güzel etkiledi. Çocuklarımın gelişimini daha iyi etkiledi. Onların okuldaki başarılarını çok etkiledi. Bu müthiş bir e, dönüşüm. Çünkü
Evet.
Ve genelde de böyle oluyor. O yüzden yani Öztürk Mihriban kimin için şu an buradasın bilmiyorum. Bazen çünkü böyle beni rakip gören eğitmenler veya başka isimlerle böyle katılıp bir şeyler yapabiliyor. Ee, yani kim ne sebeple bunları yazıyorsun bilmiyorum. Orada bir manipülasyon peşindesin, anladım. Ee, yani seni bütün takiplerden çıkarmamamız için e, bu söylediklerinin e, doğru olmadığını izleyen öğrencilerim de ilişkileri bambaşka bir seviyeye geçmiş. Elif de e, yani herkes hakikati bildiği için boşuna debelenme bence orada. Hani e, bir, birçoğu da yazıyor. İlişkim farklı boyutta, evliliğim farklı boyutta. Yani genel olarak eğer o boyuta geçmediyse de müfredatı bitirmemiştir yani. Müfredatı bitirmiş benle çalışan hiç kimsenin ilişkisinin berbat olduğunu bilmiyorum yani. Tam tersine, tam tersi olduğunu çok iyi biliyorum ama bütün ilişkilerin düzeldiğini, evliliklerin.
Kesinlikle.
Peki çocuklarınla ilişkinde de çok değişim yaşadın.
Aynen.
Onu da ben takip ettim.
Onların
Çünkü çocuklar ve eşle ilişki çok değişiyor.
kesinlikle on,
Evet.
kesinlikle benim için çok önemliydi bu. Daha önceden de söylediğim gibi aile benim değerim. Çocuklarımla ilişkimde zaman zaman sorunlar yaşıyordum ve bu beni çok üzüyordu. E, eşimle aramda gerilim sağlıyordu. E, kendimle, kendi içimde dönüşüm yaşamaya başladıktan sonra, kendi zihnimle çalışmaya başladıktan sonra onların hayatında da olumlu değişimler oldu. Mesela okuldaki başarıları artmaya başladı. Birinci birinci bu, bu muhteşem bir şey benim için. Ders yapmayan çocuklarım ders yapmaya başladılar. Şimdi mesela her gün şey geliyor bana, tebrik e-maili geliyor, işte İshak Basım bugün çok başarılıydı diye teşekkür kartı geliyor. İnanılmaz müthiş bir şey. Benim için bu parayla satın alınamayacak bir şey.
Evet, çünkü siz değişince herkes değişiyor. Dolayısıyla hani değişim bizde kendimizde başlıyor'nun aslında teyidi müfredat ve müfredat öğrencileri. E, müfredat arkadaşlar hepinize önerdiğimiz, Elif'in şu anda devam ettiği, ilerlediği. Çünkü müfredat bir bütün. Zihninizle çalışırken nefesinizle, yani Elif zihniyle de çalıştı, nefesiyle de çalıştı, değerler prosesini de yaptı, koçluk desteği de aldı. Dolayısıyla beş tane ana prensipte ilerlediğinizde e, ve e, buraya da değinmek istiyorum. Aslında her yayında değiniyorum ama Elif senin deneyimini de merak ediyorum. Ve bütün bunlarla birlikte hep yayınlarda söylüyorum ya, e, yaşamda ustalaşmayı her şeyden fazla istediğinde bunu yapabiliyorsun. Çünkü yaşamını bir usta seviyesinde bu şekilde şu an olduğun seviyede yaşamı yöneterek ve müfredatta olan bütün öğrencilerimin de olduğu seviye, kendi hayatımda deneyimlediğim seviye, yaşamın tamamını yöneterek, Yaşamın tamamında bütün hedeflere ulaşarak, bütün hedeflerimize ve evliliğimizde, kariyerimizde, parayla olan ilişkimizde, birikimimizde, ilişkilerimizde, ailemizde gerçekten kendi öz varlığımızın yansıması köklü, sağlam bir şekilde ilerleyerek, yani birikimimizde de attığımız adımlar geleceğe yönelik belki nesiller boyu devam edecek birikimler. Mutlaka onu hayatında fark ediyorsundur. Çünkü bir usta yaptığı birikimde değil yarın öbür gün kaybetmek, kayıp yaşamak, gelecek nesillere uzanan bir birikim yapıyor. Aile hayatında, evliliğinde, oradaki kök bağ yüzyıllar boyu devam eden gerçekten ruhsal bir bağ.
Aynen.
İlişkilerimiz, kariyerimiz, kariyerimize attığımız adımlar, aslında arkamızda bir miras bırakıyoruz attığımız her adımla. Ve bu seviyeden yaşamı yaşadığımızda hedeflerimizin tamamına ulaştığımız çok üst seviyede bir ilhamla bu hayatı yaşadığımız, evet, bir noktaya geliyoruz. Hep de şunu söylüyorum e, şeye, e, öğrencilerime ve takipçilerime, bu noktaya gelmek için bunu her şeyden çok isteyip her şeyin önüne koymak gerekiyor, değil mi Elif? Çünkü bunu yapabilen dünya nüfusunun yüzde biri ikisi ve Nevsah Enstitü müfredatı öğrencileri de zaten sayısı o kadar.
Aynen.
O yüzden kendi adıma milyonlarca kişi öğrencim olsun gibi bir hedefim hiç yok. İstemem de zaten. Çünkü milyonlarca kişi olamaz usta yani. Hani o ustaları seçmem gerektiğinin farkındayım. Niye eğitimlere seçiyoruz sizleri? Niye o adanmışlık istiyoruz? Biraz bundan bahsetmek ister misin? Yani hani denir ya, her baba yiğidin harcı değil. Çünkü bu çok soruluyor. Yani niye herkesi kabul etmiyorsunuz eğitimlere? İşte niye seçiyorsunuz? Niye seçerek alıyorsunuz? Bunun bir sebebi var. Bu sebebi ben söylüyorum. Yani oradaki kararlılık, adanmışlık yoksa bu çok zor bir yol. Yani zor derken tembellik daha kolay. Zihninle çalışmamak daha kolay. Dış dünyanın kalıplarına kanıp öyle hayatını kalıplarla devam ettirmek daha kolay. Daha uyumlusun. Kuzu gibi, herkes gibisin. Sivrilmek daha zor, daha büyük cesaret istiyor, daha büyük adanmışlık istiyor, daha büyük dirayet istiyor. Çok sağlam olmanı gerektiriyor. Ee, ve burada da kararlılık çok önemli. Yani herkes o en tepe noktaya çıkamayacak, çıkması da gerekmiyor. Herkes bu farkındalık seviyesinde yaşamının tamamını yöneterek yaşayamayacak. E, çünkü o adanmışlığa sahip değil. Bununla ilgili söylemek istediklerim var mı?
Aynen, kesinlikle. İlk başlarda ben de onu fark ettim. Kendi içimde biraz böyle e, tembellik yaptığım oldu ilk günlerde. Sonradan ama kendi kendime söz verdim. Dedim hayır, bu yolda ilerleyeceksin, sonuna kadar gideceksin. Önce kendinde değişim sağlayacaksın ve sonra etrafındakilerde ve bunu da yaptım çok şükür.
Bak Doktor Münih'e demiş ki vallahi tıp eğitimi kadar zor.
<laughs> Evet, ilk başlarda zor gelse de e, istikrarlı bir şekilde devam ettiğim için gerçekten e, bu şu anki geldiğim noktaya gelebildim. İnsanlara e, kesinlikle şöyle söyleyebilirim. Zorlanıyorlarsa bile devam etsinler. Mutlaka zihinleriyle çalışsınlar. Başka türlü olamaz, imkanı yok. Ben bir sürü eğitim aldım. Bir sürü son on yılda e, gurulardan eğitim aldım, seminerlere katıldım.
Burada da bir ne not düşüyorum. Hep söylüyorum ya, popüler izlediğiniz videoların, popüler yani milyonlarca kişinin izlediği videolar, binlerce kişinin gittiği eğitimler, takip ettiği hocalar, bütün bunların yüzde doksan dokuzu çöp diyorum, bana kızıyorsunuz ya. Alın şimdi bir deneyim daha.
<laughs> Aynen, kesinlikle çok fazla. on yılda çok fazla.
Yok ya, bir işe yarasaydı bizim gibi daha çok insan olurdu, ustalaşmış. Demek ki bir işe yaramıyor. Demek ki başka işe yarayan metotlara ihtiyaç var.
Aynen. Yaramadı gerçekten, doğru.
Evet.
Ta ki seninle yolum kesişene kadar ve senden eğitimler almaya başlayana kadar müthiş e, şekilde sana minnettarım. Bu şekilde insanlara katkı sağladığın için, bu şekilde her gün elinden geldiği kadar birilerine yardımcı olduğun için. Çünkü yaptığım bu aslında farkındalık yaratarak o insanlara bizlerin elimizden tutup olduğumuz noktadan çok farklı bir noktaya getiriyorsun aslında. Ve bu geleceğe de hizmet oluyor.
Evet.
Biz değiştikçe, aynen biz değiştikçe,
Sizden daha çok istiyorum o noktaya gelmenizi. Hep söylüyorum yani bunu. Evet.
kesinlikle biz değiştikçe bizden sonraki nesiller de değişmiş oluyor. Bizim çocuklarımıza da katkın olmuş oluyor. Sadece bizde bitmiyor çünkü yaptığın şey. Gerçekten minnettarım.
Ee, kaldıraç metodu Nurcancığım eğitimde anlatayım. Çok uzun bir konu. Hoşluk eğitiminin konusu e, aynı zamanda. E, o yüzden. E, ben de yani kendi adıma işte dediğim gibi senin gibi hep anlattığım üzere senin gibi bence ben de yüzlerce eğitime katıldım. E, yüzlerce hocayla, hoca e, denen kişiyle tanıştım. İşte Türkiye'de de bir sürü var mesela, hani birçok eğitim, birçok şey. E, senden, benden, Nevsah Enstitü müfredatını bitirenlerin bilinç seviyesinden yok ama. Çünkü benim hayat amacım bu yirmi beş senedir oldum olası gerçi yaşamımızı dönüştürebileceğimiz, bütün hedeflerimize ulaşabileceğimiz, en üst bilinç seviyesinden bu yaşa- yaşamı yaşayabileceğimiz e, ustalık yolunu kurgulamaktı yani hayat amacım. Ve müfredat o yol yani o yolu kurguladım sonunda. <laughs> Evet, çok emek verdim, çok eğitime katıldım. O eğitimlerde işe yüzde doksan dokuzu hiçbir işe yaramıyor zaten. O yüzden insanlar debelenip duruyor kendi çaplarında. E, o yüzde doksan dokuzun içerisindeki yüzde birde de Bazılarının içinde çok işe yarayan şeyler var, bazılarının içinde azıcık işe yarayan bölümler var. Bütün bunları alıp, bütün bunları bir araya getirmek e, benim de hayat amacım oldu. E, ve bu ustalık yolu şey de çok karşılaşıyorum. Belki buna sen de hani destek olmak istersin. İşte müfredatla ilgili bir demo verir misiniz? Mümkün mü?
Yani
Arkadaşlar şöyle diyeceğim. Elif de, Elif de gülüyor şu an ama şimdi e, bu çok iyi dinleyin burayı. Bir yorum falan yazmayın, bir dinleyin. E, öğrencilerim de aynı şeyi söyleyecekler size. Şimdi çoğunluk hap gibi kişisel hiçbir işe yaramayan, hiçbir işinize yaramayacak ve boşuna para kaybı ve boşuna vakit ve nakit kaybı olan popüler eğitimler ve popüler konseptlere alışkın olduğu için hap gibi, onlar ustalık metotları değil. O yüzden hap gibi yani. Burada sana, yani şöyle diyeyim, burada size bir demo verebiliyor olsaydım ben sizi ustalaştıran eğitmen olmazdım. Bunu da koyun aklınıza. Tekrar söyleyeceğim. Şu anda burada canlı yayında kırk dakika içinde, daha kırk dakika olmuş, on dakikaya da kapatacağız diyorum yayını. Hadi diyelim bir saat. Ben sana bir saat içinde, serotonin bağımlıları aynen. Ben sana bir saat içerisinde yaşamına, yaşamında, yaşamını çözebileceğin, bir kilidi çözebileceğin, bak bir kilitten bahsediyorum. Çünkü ustalaşmak bir kilitleri çözmek. Bir metodu sana bir saat içinde anlatabilsem zaten o metot zaten ustalık metodu olmaz. Ben o eğitmen değilim. O bir saat içinde öğretenler, beş dakikada öğretenler, onların hepsi serotonin bağımlıları için ya da dopamin bağımlılığı için yani. Hani bir şekilde dışarıdan tık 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 pıt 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 bir şeyler için yani. Ee, halbuki gerçek ustalık metotlara baktığınız zaman e, gerçekten derin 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 yani bir tane işte düşün o Demartini metodu öğrenene kadar, anlayana kadar kaç ay kaç ay geçti Elif? Altı ayda falan mı öğrendin? Yedi ayda mı?
çok çok ay geçti.
Bir senede mi? Yani daha öğrettiğim metotları anlamanız bir senenizi alıyor. Ustalık metotları böyle bir şey arkadaşlar. Öyle iki dakikada bir şey, üç dakikada bir şey keşke. Ama o eğitmen ben değilim. E, o eğitim bizim eğitimler değil. E, çünkü ustalık yolu çok başka bir yol. Ya bodozlama gireceksin tam niyetle. Aylarca devam edeceksin. Müthiş bir adanmışlıkla ve o en üst seviyeye getireceğim seni. Zaten senden daha çok istiyorum bu seviyeye gelmeni.
Orada bir şey, orada bir şey söylemek istiyorum canım.
Hı hı. Hı hı.
Bir yıl bile sürse bu zihinsel dönüşümler, bir yıl bile çalışıyor olsa insan, inan ki gerçekten değer. O harcadığınız vakite değer.
Çünkü bundan ondan sonraki ömrünün
Çünkü daha kadar sonuç alıyorsun.
aynen bir yıl bile çalışsalar zihinleriyle ondan sonraki ömürlerinde gayet rahat, huzurlu bir şekilde ilerleyecekler. Bunun için değer, harcadığınız paraya da değer, vaktinize de değer, her şeye değer.
Evet. Yani zirvede olan oraya düşmedi. Oraya çıktı. Uzun bir yoldan geliyor. Bu arada sen Tuğba hocam zihnimin sesinden meditasyon yapamıyorum demişsin. Demek ki meditasyonu daha öğrenmedin. Demek ki iyi bir meditasyon hocan yok eğer bunu yazıyorsan. <laughs> Değil mi Elif? <laughs> Evet. Peki, son olarak eklemek istediklerin var mı, artık toparlayalım? Benim bu arada on beş dakikaya toplantım var.
Evet, her
Ofisteyim diyorum, şaka yapmıyorum yani. Amerika'yla toplantım var. Bilmeyenler için ben genelde e, İngiltere saatiyle işte Londra'da sabah altı gibi uyanıyorum. E, yedi buçuk gibi alt kata inip e, ofisimde, evimin alt katındaki ofiste çalışmaya başlıyorum. Tabii aralar oluyor. İşte öğlen yemekleri oluyor veya kızlarımla ilgili bir işte akşamüstü boşluğum oluyor veya yürüyüşe çıkıyorum falan. O e, bir saat, iki saatlik araların dışında e, akşam da Amerika ile toplantılarım devam ettiği için bazen gece on bire kadar, <laughs> bu gece dokuza kadar çalışacağım. Benim saatimde dokuz, Türkiye saatiyle on bir.
Wow,
E, bazı geceler on bire kadar. Mesela şeydeyken, Türkiye'deyken e, birkaç toplantım e, Türkiye saatiyle gece on birde başladı. Çünkü e, şeyleydi, Silicon Valley, San Francisco'ylaydı. Gece on birde başlayıp ikide biten toplantılarım olmuştu mesela Türkiye'deyken. E, dolayısıyla böyle bir programın içindeyim. Bu enerji de işte ilham noktasında yaşadığınızda oluyor. Yani hiç bitmeyen bir yaşam enerjisi yargıya düşmediğiniz zaman oluyor.
kesinlikle.
Ee, sorununuzun disiplinsiz olması, disiplinsizliğin sebebi değerlerinizle hizada yaşamamanız. Ben değerleriyle hizada yaşamasına destek olduğum bir kişinin bile disiplin problemi olduğunu hiç görmedim arkadaşlar. Çünkü bir insan en sevdiği şeyleri yapmak için her zaman vakit buluyor. Ben can atıyorum bu yayına. Can atıyorum şimdi sekizde yapacağım toplantıya. Can atıyorum Amerika'yla on birde, gecenin on birinde birde toplantı yapmaya. Çünkü sevdiğim şeyi yapıyorum. Bir insan sevdiği şeyi yaptığında e, disiplin eksikliği çekmez, enerji eksikliği çekmez, ilham eksikliği çekmez. Sevmediğiniz şeyleri yaptığınız için, zihninizdeki kalıplarla yaşamaya çalıştığınız için öyle oluyor.
Kesinlikle katılıyorum. Ee, son olarak şeyi söylemek istiyorum. Eğer sağlık sorunları yaşıyorlarsa arkadaşlar, eğer ailevi sorunlar yaşıyorlarsa, bunların hepsini ben kendim yaşadığım için daha öncesi, eğer iş alanında sıkıntı çekiyorlarsa, hayatın herhangi bir alanda sıkıntı yaşıyorlarsa mutlaka zihinleriyle çalışsınlar, mutlaka. Çünkü başka yolu yok. Zihnimizle çalışmasak gerçekten ilerleyemiyoruz.
Başka yolu yok.
İlerlesek de adım adım gidiyoruz. Bir türlü istediğimiz noktaya gelemiyoruz, ulaşamıyoruz. Çarpık bilinç olduğu sürece gerçekten zorlanıyoruz. Ve tek yolu zihnimizle çalışmak. Ben bunu deneyimledim ve müthiş açılımlar oldu benim hayatımda.
Evet, bunu izlemek çok keyifliydi Elif. Benim de herhalde, herhalde hayatta en keyif aldığım şey bu dönüşümü izlemek yani ve gerçekten o yani bu yüzündeki gülümseme ve yaşadığın tatmin bana çok büyük bir hediye. Ben de onun için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yani bu yolda bu adanmışlıkla ilerlediğin için, o gösterdiğim yoldaki o ne gösterdiysem yaptığın için müthiş bir adanmışlık, kararlılık ve güvenle ve sonuç alıp şu anda o müthiş bir tatminle hedeflerine ulaşarak hayatı yaşamayı başaranlardan olduğun için ben de sana çok teşekkür ederim. Her biriniz çünkü bana hediyesiniz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs>
Minnettarım gerçekten. Bu noktaya gelmemde destek olduğun için, her zaman yanımızda olduğun için minnettarım.
Karşılıklı. Evet, teşekkürler. İzleyenler için de çok teşekkür